Herkese selam arkadaşlar. Exit'e hepiniz hoş geldiniz. Üniversite dönemimizin başlamasıyla birlikte bizim için kritik olan bursların başvuruları başladı arkadaşlar. Biz size daha öncesinde bu kurumlarla ilgili Eylül-Ekim'de veriyor. Eylül-Ekim ayları burs ayları diye açıklama yapmıştık. Bu videodan sonra da biz de mini bir tatil dönemindeyken haber akışında bazı burs başvurularının başladığını gördüm. Bazılarının bitmeye yakın olduğunu gördüm ve burada kendimi sorumlu hissettim. Hani size bu bursları almanız için çok istekliyim biliyorsunuz. Daha önceki videomuzu izleyenler bunu biliyor. Hatta bununla ilgili de kanalımızdan okula gitmeden transkript öğrenci belgesini de almanız için böyle minik bir videolar da oluşturduk. Hani kolaylık sağlamak sizin için de gitmeden online bir şekilde bu işlemlerinizi çözün diye. Dediğim gibi hani bu haberlerde de şöyle 15 Eylül'de son başvuru tarihlerini görünce içim rahat etmedi. Şu tatil döneminde yine size bir belki de alacak kişi, bizi takip eden belki de kaçırmıştır, internet sitesini takip etmekte zorlanmıştır diye onları açıklayacağım. Aşağıya da linkleri koyacağım. Daha öncesinde ben size balık tutma yöntemi vermiştim aslında takip edin diye. Bu sefer direkt balığı vereceğim. Hani orada direkt formu doldurduktan sonra başvurunuzu yapacaksınız. Daha sonrasında da arkadaşlar bazı burslarla, hani TEV Vakfı'nın bursuyla ilgili bilgi vereceğim. Ama videoyu tam bu bilgiyi vermeden önce abone olmanızı ve videomuzu beğenmeyi ihmal etmemenizi sizden rica edeceğim. Şimdi arkadaşlar TEV Vakfı dönüyor gördüğünüz üzere. Bu TEV Vakfı'nı niye bu kadar böyle uzun süreli koydum şu an ekranda? TEV Vakfı çok önemli. 6 Eylül'de başladı. 6 Ekim'de bitecek arkadaşlar başvuruları. Neden önemli? Çok geniş kapsamlı TEV Vakfı. TEV Vakfı'nın başvuruları en geniş kapsamlı olandır. Yani hazırlık bölümüne dahi bunu veriyor arkadaşlar. Orayı ihmal etmemenizi ve kesinlikle oraya başvurmanızı önemli rica ediyorum. Kasım sonunda başvuru sonuçları gelir. Eti bursu arkadaşlar. Eti bursu da bitmek üzere. Onu da bilerek buraya koydum. Eti bursu 15 Eylül'de bitiyor. Mutlaka oraya da başvurunuzu yapın. Diğeri de arkadaşlar İBEV. İBEV'in de 15 Eylül'de son başvurusunu alıyor. Zaten çok süresi kısa. 10-15 Eylül'de aldı. Bunu da size bildirmek istedim. Diğerleri yine diğer bizim videomuzda olduğu gibi gelecek sırayla. O videoyu da aşağıya koydum arkadaşlar. Hatta yukarıya da koydum. Bunun yanında birlikte size transkript ve öğrenci belgesini gitmeden nasıl almanıza yönelik yaptığımız videoyu da yukarıya koydum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdi güzel bir şarkıyla yeni kurumlarımızın, yeni burs veren kurumlarımızın tarihleriyle birlikte, son başvuru tarihleriyle birlikte sizlerle olacak. Siz orada izleyeceksiniz. Ben sizin için seçtiğim güzel şarkıyla sizi baş başa bırakıyorum. Kanalımıza misafir olmayı ve videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Hepinizi çok seviyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.
Mr. Bully, won't you just see right through me? On the dying days when I ask for forgiveness of my soul. Hey, Mr. Bully, what you think when you push me out of my own head where everything makes sense? Breathing in the lies that keep me open, from the truth that keeps me holding on.
Holding on to your lies. Where do you think you'll find me when you destroy what is inside me? I'll carry on. Say it's over when nothing's closer to what you're fighting for.